Merhabalar, ben Doktor Fatma Şentürk Mutlu, radyoloji uzmanıyım. Hayat Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Günlük pratiğimizde gebe hastalarımıza bakarken nelere dikkat ettiğimizden bahsetmek istiyorum bugün sizlere. Öncelikli olarak hastamız geldiğinde ilk olarak bebeğin anne karnındaki pozisyonuna bakıyoruz. Plasentanın yani bebeğin eşinin yerleşimine bakıyoruz. Yaşına bakıyoruz. Plasentanın rahim ağzına uzanıp uzanmadığına bakıyoruz. Bebeğin kalp atımını ve ritmini değerlendiriyoruz. Kalp atım sayısına bakıyoruz. Ritmi normal mi ona bakıyoruz. Her iki rahim damarlarını değerlendiriyoruz ki bunlar da bize ileride anne adayımızın tansiyonunda yükseklik olup olmayacağını ya da erken doğumun sebep olup olmayacağı ile ilgili bilgiler vermekte. Daha sonra da tek tek bütün organları değerlendiriyoruz. Öncelikli olarak ölçümlerimizi alıyoruz ki bebeğin gelişiminin haftasıyla uyumlu olup olmadığını değerlendiriyoruz. Ardından beyinle başlıyoruz. Beyin içi yapıları değerlendiriyoruz. Ense pili kalınlığına bakıyoruz. Bebeğin omurgasını değerlendiriyoruz. Omurga açıklığı olup olmadığını, omurga bütünlüğünün normal olup olmadığını değerlendiriyoruz. Kolları, elleri, parmakları, bacakları ve ayak parmaklarını, ayakları değerlendiriyoruz. Ardından tek tek iç organlarımıza bakıyoruz. Göğüs kafesine bakıyoruz, akciğerlere, bebeğinin kalbine, kalbinin duruşuna, kalple mide aynı tarafta mı değil mi onu değerlendiriyoruz. Kalpte dört odacık olup olmadığına, odacıkların sağlam olup olmadığına bakıyoruz. Yine büyük damar çıkışlarına, hani doğru damarın doğru taraftan çıktığından emin oluyoruz. Trakea ve 3 damar çıkışlarını görmek istiyoruz. Yani hani en bazal incelemeyle kalbi bu kadar hani böyle değerlendirebiliyoruz. Sonra diyafragma kasımıza bakıyoruz. Karın ve göğüs boşluğunu birbirinden ayıran diyafragma kasımızın bütün olduğunu görmek istiyoruz. Karaciğerine, safra kesesine, her iki böbreğine, bağırsaklarına, mesanesine, karın ön duvarı sağlam mı, açıklık var mı yok mu ona bakıyoruz. Göbek kordonundaki damar sayısını değerlendiriyoruz. Mesanemizde idrar olup olmadığını, midemizde sıvı olup olmadığını değerlendiriyoruz. Bebeğin içinde bulunduğu suyu, amniyon mayi değerlendiriyoruz. Ve en son olarak anne ve baba adaylarına bebeklerinde daha iyi bağlantı sağlayabilmek için 4 boyutlu ya da 3 boyutlu görüntülerimizi gösteriyoruz ki onlar da bebeğini gördükleri zaman daha mutlu oluyorlar. Çünkü bizim gri görüntü olarak dediğimiz görüntülerden onların anlaması mümkün değil tabii ki. Renkli olarak bebeklerini gördüklerinde çok mutlu oluyorlar. Yüzüne bakıyoruz, burun kemiğine bakıyoruz, dudak bütünlüğünü değerlendiriyoruz, üst dudak, alt dudak, çeneye tek tek bütün organlarımıza bakıyoruz. Gebelik haftasında hangi hafta diye sorarsanız, yani anomali taraması için en ideal haftamız 19 ile 23. gebelik haftası. Tabii ki ilerleyen haftalarda da ihtiyaç duyulduğunda bakabiliyor muyuz? Evet, ilerleyen haftalarda da ihtiyaç duyulduğunda bu tetkiklere bakabiliyoruz. Bir de ileri gebelik haftalarında ise Bebekte büyüme gelişme geriliği olduysa, erken doğum tehdidi söz konusuysa, annenin tansiyonu yükseldi, karaciğer enzimleri yükseldi ise bebeğin sağlık durumunu değerlendirmek için Doppler ultrasonografi bakıyoruz. Böylece kadın doğumcu arkadaşlarımıza fikir verebiliyoruz. Benim bugün size anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.